Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yasnaul fulke ve kullama merra aleyhi mele'un min kavmihi sahiru min. Kâle in tesharu minna fe inna nesharu minkum kema tesharun. Sure Hud ayet 38. Hud suresinde gündem bu ayetlerde Nuh Aleyhisselam ve kavmi. Rabbimiz Teala Nuh Aleyhisselam'a gemi yapmasını emretti. Bizim bilgimizle ve bizim gözetimimizle, bizim ustalığımızla bir gemi yap dedi. Ve yasnaul fulke ve Nuh Aleyhisselam gemi yapmaya başladı. Gemiyi yapıyordu. Ve küllema merra aleyhi mele'un min kavmi. Ne zaman ki kavmin ileri gelenlerinden birileri ona uğradı, sahiru min, onunla alay ettiler. Onu alaya aldılar. Dediler ki, ne haber Nuh? Peygamberliği bıraktın da marangozluğa mı başladın? Aa diyorlardı. Demek bu suda yüzecek öyle mi? Hani su? Ve burası işte bir kara parçası diyorlardı. Vesaire vesaire. Ve Nuh Aleyhisselam da dedi ki onlara, kale in tesharu minna, siz bizimle alay ediyorsunuz. Alay edin bakalım. Fe inna nesharu minkum kema tesharun. Biz de sizinle bizim alay ettiğiniz gibi bir gün alay ederiz. Ve son alay eden kazanır. Ve son gülen kazanır. Her zaman böyledir. Ve son gülenler de Müslümanlardır. Sure Hud ayet 39. Fesevfe ta'lemûne men ye'tihi azabun yuhzihi ve yahillu aleyhi azabun mukim. Bileceksiniz ey kavmim, bileceksiniz. Kime rezil rüsvay edici azap gelecek bileceksiniz. Sürekli azap kime gelecek bileceksiniz. Ve siz hem sürekli bir azabın ve hem de rezil rüsvay edici bir azabın mahkumu olacaksınız. Ey kavmim, gelin aklınızı başınıza alın. Hala fırsat bitmedi. Azap gelmedi daha. Gelin işte azabın hazırlıkları, işte Allah'ın hükmünün habercisi, bir gemi ve bir azap. Ne yapıyorsunuz siz?
Belki 950 yıl sizi aldatıyor. Uzun ömürlü olmanız aldatıyor. Gücünüz aldatıyor, kuvvetiniz aldatıyor, sayınız aldatıyor ama Allah'ın karşısında hangi güç ve kuvvet durabilir ki? Sizi yoktan var eden o değil mi? Size uzun ömür veren o değil mi? İsteseydi sizi küçükken öldüremez miydi o Rabbiniz? Sizi zayıf hale getiremez miydi? Sure Hud ayet 40. Hatta izâ câ emruna. İşte emir geldi. Emrimiz gelince ve farat tennur, tandırda kaynamaya başladı. Yerden sular fışkırmaya başladı. Gemiyi çalıştıracak olan motoru da çalışmaya başladı. Kulna, dedik ki artık yavaş yavaş sona doğru gidiyor Nuh Aleyhisselam'ın kavmi. Dedi ki biz de Rabbim ihmil fiha min kulli zevceyn ithneyn, her bir varlıktan birer çift al ve ehleke, ehlini de al, aile efradını, illa men sebeka aleyhil kavl, ancak ehlinden Müslüman olmayanları gemiye alma ve men amene, iman edenleri de al. Gemiye kimler alınacak? Ehlinden Müslüman olanlar ve dışarıdan Müslüman olanlar ve bir de bütün varlıklardan birer çift. Ve ma amene ma'hu illa kalil. Ona zaten çok az kimse iman etmişti. 950 yıl peygamberlik yapacak Nuh Aleyhisselam bir rivayete göre 3 oğlu, 3 hanımı, işte 6-7 kişi. En fazla rivayet ise iman edenlerin sayısıyla ilgili 80, 40 kadar kadın, 40 kadar erkek. Ve dünya bitecek. Hazreti Adem'den bugüne kadar yaşayanlardan kimse kalmayacak. Ve Allah'ın emri bu. Sure Hud ayet 41 ve kâle, dedi ki Allah, İrkebu fiha, Bismillah, o gemiye Allah adıyla binin. Bismillah mecraha ve mursaha, o geminin durması da kalkması da gitmesi de Allah adıyladır. Siz Allah adıyla binin. Gemi de zaten Allah'ın emrindedir. Allah adıyla duracak, Allah adıyla yürüyecek, Allah adıyla gidecek ve siz Rabbinize güvenin. İnne Rabbi le gafurun rahim. Rabbin gafurdur, rahimdir, bağışlayandır ve merhamet edendir.
Sure Hud ayet 42. Ve hiye tecri bihim ve hiye tecri bihim fi mevcin kel cibal. O gemi Nuh Aleyhisselam ve Müslümanları ve gemidekileri dağlar gibi dalgalar arasında akıtıp gidiyordu. Dağlar gibi dalgalar oluşmaya başladı. Bir anda gökten yağmur indi, yerden sular yükseldi ve geminin içindeki Müslümanlar güvende ve diğerleri şaşkın, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Daha tufan sonuçlanmadı. Ve nâdâ Nuhun ibnehu. Nuh Aleyhisselam oğluna seslendi. Oğlu kenarda gemiye binmemiş bir tanesi. Ve kâne fî mâzilin, şöyle biraz kenara çekilmiş bekliyor. Ve Nuh Aleyhisselam bir peygamber merhamet örneği. Nuh Aleyhisselam bir baba şefkat örneği. Ya büneyye, ey oğulcağızım, irkeb ma'na, gel bizimle beraber gemiye bin. Ve la tekün ma'al kafirin, kafirlerle beraber olma. Gemiye bin, Müslüman ol ve kurtul. Sure Hud ayet 43. Kale, oğul cevap verdi. Seavi ila cebelin yasimuni minel ma. Ben dağlara çıkarım. Dağlar beni sudan korur. Aklına güvendi, bilgisine güvendi, bilime güvendi, duyularına güvendi. Kurtulurum dedi. Ben kurtulurum dedi. Kale, dedi ki Nuh Aleyhisselam, La asımel yevme min emrillah illa men rahim. Ey oğulcağızım, Allah'ın emrinden, Allah'ın kurtardıklarının dışında, acıdıklarının dışında kimse kurtulamaz. Gel aklını başına al. Gel Allah'a iman et. Gel Müslüman ol. Allah sana merhamet etsin ve kurtul. Ne dağlar, ne dünya, ne akıl, ne duyular kimseyi kurtaramaz. İlla men rahime Rabbi. Rabbimin acıdıklarından başka kimse kurtulmayacak. Ve hale beynehumel mevç, aralarına bir dalga geldi. Fekâne minel murakin, ve oğul gitti. Ve Nuh Aleyhisselam gemide.
Sure Hud ayet 44 ve artık dünyada kimse kalmadı. Sadece dağlar gibi dalgalar arasında o Allah'ın vahyiyle, Allah'ın ustalığıyla, Allah'ın gözetiminde Nuh Aleyhisselam'ın yaptığı gemide olanlar kurtuldu. Ve bütün dünya kafirlerden temizlenmiş oldu. Dünya yeni baştan atamız Adem'le anamız Havva'nın indiği döneme benzer bir özelliğe büründü. Sadece Müslümanlar var dünyada, başka kimse yok. Ve yağmur yağmaya devam ediyor. Yerden sular yükselmeye devam ediyor. Ve kîl denildi ki Allahu Teala'nın bu sözler Allah'ın sözleri olduğuna en büyük kanıt bir ayet, söz olarak bütün Kur'an zaten Allah'ın sözü de. Allah diyor ki ya ardu blai maeki ve ya semâ'u akli'ai. Ey sema suyunu tut, ey yer suyunu çek. Hadi bu sözü herkes söyleyebilir diyelim. Peki kim gökyüzüne, kim yeryüzüne söz geçirebilir ki? Ey yeryüzü, ey arz suyunu tut, çek. Suyunu çek, su kalmasın üzerinde. Ve ey sema suyunu tut, bir daha su indirme. Kim diyebilir bunu? Kim emir verebilir gökyüzüne ve yeryüzüne? Ve gîdal ma, su bitti, çekildi. Ve kudiyel emr, iş tamamlandı. Ve stevet alel cudiyi, gemi de Cudi Dağı'nın tepesine konakladı. Gemi kendisine mekan olarak Cudi'yi seçti. Mezopotamya'nın kuzeyi, Dicle Nehri'nin kenarı. Ve kil denildi ki bu'den lil kavmi zalimin. Zalimler topluluğu Allah'ın rahmetinden uzak oldu, uzak olsun. Kaybettiler. Ne kadar acı. Üzülmeye de kimsenin hakkı yok. 950 yıl Nuh Aleyhisselam yalvardı, yakardı. Şehit olarak öldürülen peygamberler dışında en fazla eziyet ve işkence çekti. Küçükler, büyükler, ihtiyarlar hepsi alay etti, eğlendi. Vurdular, kırdılar, zulmettiler, işkence ettiler. 950 yıl. Şimdi hak ettiler cezayı ve gidecekler tabii. Nasıl üzülünür ki? Bu üzülmeye kimsenin hakkı yok. Bu'den lil kavmi zalimin. Zalimler topluluğu Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Uzak oldu da ya.
Sure Hud ayet 45 ve nâdâ Nuh Rabbehu. Nuh Aleyhisselam selametten sonra Rabbine seslendi. Dedi ki ya Rabbi, fekale Rabbi innebni min ehli. Oğlum, o boğulan oğlum ya Rabbi benim ehlimdi. Benim oğlumdu ya Rabbi. Ve inne vadeke hakkun, vadekel hak. Senin vaadinde haktı. Yani sen yalan söylemedin. Sen batıl karar vermedin. Sen zalim hüküm vermedin. Sen hakça bir hüküm verdin. Müslüman olmayanlar boğulacaktı, gidecekti. Ama oğlum işte bu da benim ehlim. Ve ente ahkemül hakimin. Sen hüküm verenlerin en iyi hüküm verenisin ya Rabbi. Ahkemül hakimin sensin ya Rabbi. Şimdi ne olacak benim oğlum ya Rabbi? Ya Rabbi bizi imtihan etme ya Rabbi. Peygamberler büyük imtihan olan şahsiyetlerdir. Biz zayıfız ya Rabbi. Sure Hud ayet 46. Kale dedik Rabbim ya Nuh, ey Nuh, innehu leyse min ehlik. O senin ehlin değildir, ehlinden değildir. Ehlin olsaydı Müslüman olurdu. Müslüman oğul bile olsa, Müslüman baba bile olsa, Müslüman eş bile olsa o eş, o baba, o oğul Müslümanın ehli değildir. Kim ehil? Müslümanın ehli Müslümanlardır. İnnehu amelun gayru salih. O salih bir amelin dışında bir hayat yaşadı. Rabbini memnun etmedi. Rabbinin razı olacağı bir hayat yaşamadı. Fela tes'elni ma leyse leke bihi ilm. Bilmediğin bir konuda benden bir şey isteme. Yani onun affı için benden bir şey isteme. Bana dilekte bulunma. Bana yalvarıp yakarma. İnni a'uzuke en tekune minel cahilin. Ben işte sana öğüt nasihat veriyorum cahillerden olmayasın diye. Yani sen ey Nuh, oğlun hakkında benden bir istekte bulunma. Sure Hud ayet 47. Kale dedi ki Nuh Aleyhisselam, Rabbi, ey Rabbim, inni a'udhu bike en es'eleke ma leyse li bihi ilim. Ey Rabbim, bilmediğim bir şey hakkında senden dilekte bulunmaktan sana sığınırım. Rabbim nasıl öğüt vermişse, nasıl istemişse aynıyla Nuh Aleyhisselam ona yalvarıp yakardı ve Rabbinin emrine boyun eğdi. Rabbim ne dedi? فَلَا تَسْأَلْنِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهَا عِلْمٌ. Nuh Aleyhisselam ne dedi? E'udhu bike en es'eleke ma leyse li bihi İlim. Aynı ifade. Rabbim bilgin olmadığı bir şey konusunda benden bir şey isteme. Oğlunun bağışını isteme. Ya Rabbi bilgim olmadan ben senden bir şey istemekten sana sığınırım ya Rabbi. Sen ve illa tağfirli beni bağışlamazsan, beni bağışla ya Rabbi ne olur. Ve terhamni bana merhamet etmezsen, bana acımazsan eküm minel hasirin, ben husranda olanlardan olurum. Ben kaybedenlerden olurum. Benzer bir olayı biz Bakara suresinde İbrahim Aleyhisselam'da görmüştük. Rabbim uyardı onu, aynen uyarıldığı şekliyle Rabbine tekrar icabet etti. Sözlerini öyle güzel söyledi İbrahim Aleyhisselam da. Sure Hud ayet 48 kıyle denildi ki artık Nuh Aleyhisselam gemide hala. Ya Nuh, ey Nuh, ihbit bi selamin minna ve berekatin aleyke ve ala ümemin mimmen ma'ak. Ey Nuh, selametle in. Bizden bir selamet var size. Selametle in ve sana bereketler ve seninle beraber olan ümmetlere de bereketler ve selamet var. Buyurun, selametle, bereketlerle inin yeryüzüne. Yıllar önce Nuh Aleyhisselam'dan yıllar önce büyük atamız, babamız, anamız Adem ve Havva ikisi cennetten yeryüzüne inmişlerdi. Şimdi ikinci atamız Nuh Aleyhisselam ve beraberindeki oğulları ve Müslümanlar, onlar yeryüzüne inecekler ama cennetten değil, yeryüzündeki Cudi Dağı'ndan yeni bir hayata, yeni bir dünyaya. Ve ümemün, ümmetler bundan sonra takip edecek kıyamete kadar. Senümettihum, onlara nimetler vereceğiz, faydalandıracağız onları. Tümme yemessû minne azâbün elim. Onlardan da Müslüman olmayanlara, iman etmeyenlere aynen böyle azap, gazap verdiğimiz gibi onlara da gazap indireceğiz ya da ceza vereceğiz. Ama şekli değişik olabilir. Bu sözleri de bundan sonraki ayetlerden dolayı söylüyoruz. Ve işte yeni bir dünya hayatı tekrar başlamış oldu Nuh Aleyhisselam ve Müslümanlarla birlikte. Sure Hud ayet 49. Tilke min enba'il gayb. Bunlar gayb haberleri. Bunlar kimsenin bilmediği olaylar ve haberler. Nuhiha ileyk. Biz bunları sana vahyettik, vahyederiz ey Resulüm. Ve bütün Müslümanlara. Ma kunte ta'lemuha ente ve la kavmuke min kabli hâzâ. Ne sen ne kavmin daha önce bu olayları bilmiyordunuz. Gerçekten kimse bilmiyordu. Rabbim bildirdi de hem Peygamber Aleyhisselam ve hem de Müslümanlar ve hem de Mekkeliler ve dünyalar kıyamete kadar bütün insanlık bilmiş oldu. Fasbir.
İnnel akibete lil muttakin. Ve bir olay anlatıldı. 950 yıllık bir kavga ve hakem Allah hükmünü verdi. Ve olayı anlattıktan sonra Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara ve dünyaya şunu diyor. Fasbir, sabret ey Resulüm. Fasbir, sabret ey Müslüman. İnnel akibete lil muttakin. Gelecek Müslümanlarındır, müttakilerindir. Gördünüz işte. Bu Kureyşler Nuh kavminden daha uzun ömürlü değiller. Bu Kureyşler Nuh kavminden daha güçlü değiller. Ve siz de ey Müslümanlar Nuh Aleyhisselam ve beraberindeki Müslümanlardan daha az değilsiniz. Daha az güçlü de değilsiniz. Güçsüz de değilsiniz onlardan. Benim kararım değişmez. Nuh kavminde ne karar vermişsem, Nuh kavmindeki Müslümanlara ve elçime ne karar vermişsem, Mekke'de Kureyşlere ve elçime de aynı kararı vereceğim. Fasbir, sabret ey Resul. Fasbir, sabret ey Müslüman. Kıyamete kadar bütün Müslümanlara da aynı emir. Sabredin ey Müslümanlar. Hiçbir dünya toplumu, hiçbir dünya ümmeti bu kavim kadar uzun ömürlü olmayacak. Ve dolayısıyla 950 yıllık bir kavganın, bir uzun ömrün sonunda da eğer biz, Rabbim diyor, elçim Nuh ve Müslümanları felaha erdirmiş, başarılı kılmışsa, gelecek onların olmuşsa, kıyamete kadar da Mekke'de ve dünyada ve bütün dünyada kıyamete kadar her yerde ve her zamanda gelecek akıbet Müslümanların olacaktır. Ve kaybedecek olanlar Nuh kavmi kadar uzun ömürlü olmayan diğer kavimler, kabileler, aşiretler, toplumlar, devletler, ülkeler olacaktır diyor Rabbimiz Teala. Siz sabredin, siz Müslüman kalmaya çalışın diyor ayetler bize. Sure Hud ayet 50 ve ila adin ehahum Huda ve Nuh Aleyhisselam yeryüzüne Müslümanlarla indi. Ve insanlar dağıldı artık bütün dünyaya. Okyanusları geçtiler gemilerle ve denizleri açtılar gemilerle ve bütün dünyayı iskan etmeye başladılar. İşte onlardan biri de Mekke'nin, dünya şehirlerinin anası Mekke'nin güney doğusuna yerleşen bir kavim, Ad kavmi. Onlara Hud aleyhisselam peygamber gönderildi. Kale dedi ki Hud aleyhisselam, ya kavmi ubudullah, ey kavmim Allah'a ibadet edin, Allah'a tapının. Mâ leküm min ilahin gayru, sizin için Allah'tan başka bir ilah bilmiyorum. İnentum illa müfterun, siz Allah'a iftira ediyorsunuz. Siz kendi kendinize ilahlar bulmuşsunuz. Gücünüzü tanrılaştırmışsınız. Aklınızı başınıza alın. Allah'a iftira etmeyin. Gelin Müslüman olun.
Sure Hud ayet 51. Ya kavmi, ey kavmim. La es'elüküm aleyhi ecra. Ben sizden bir ücret istemiyorum. Aynen Nuh Aleyhisselam da söylemişti. Ben sizden ücret istemiyorum. Bu Ad kavmi süper bir güçtü. Yeryüzünün en güçlü devletiydi. Öyle şehirler yapmışlardı ki bu şehirler cennet gibiydi. Zenginlikleri vardı. Teknolojileri mükemmeldi. Kendileri dev gibi adamlardı. Ama Hud Aleyhisselam onlardan da bir ücret istemedi. Biraz da şehirlerinizden bana işte arsalar verin, tarlalar verin, saraylar, köşkler verin, altınlar, gümüşler, inciler, mercanlar verin falan demedi. Biraz da ülkenizi ben yöneteyim, saltanat benim olsun demedi. Biraz da beni alkışlayın demedi. Biraz da kadınlarınızın, kızlarınızın güzelleri benim olsun demedi. La es'elüküm aleyhi ecra. Ben sizden ücret istemiyorum. İn ecre illa alellezî fetarani. Benim ücretim beni yoktan var eden Allah'a aittir. Ben Rabbimden istiyorum dedi. Bütün peygamberler gibi. İşte kendisinden önceki Nuh Aleyhisselam gibi. Ve kendisinden sonraki elçilerin söyleyeceği sözler gibi sözledi o da. Efela takilun, aklınızı başınıza almaz mısınız? Gelin akıllı olun. Bu aklınızı vahye teslim edin ve Müslüman olun. Önceki hayatı biraz düşünün. Ve geleceği de düşünün. Sure Hud ayet 52. Veya kavmi İstağfiru rabbeküm. Ey kavmim, Rabbinize istiğfar edin. Estağfurullah, estağfurullah deyin. Ey Rabbimiz, biz senin bağışını isteriz, affını isteriz deyin. Sümme tubu ileyh. Sonra Rabbinize tevbe edin, yönelin. Günahlardan, şirkten, isyandan, zulümden, büyüklenmeden vazgeçin, zorbalıktan vazgeçin. O zaman yursilis sema aleyküm midrara. Rabbiniz size bol bol yağmurlar indirir. Ve yezidküm kuvveten ila kuvvetiküm. Kuvvetinize de kuvvet katar. Ki bunlar yeryüzünün en güçlü kuvvetli insanlarıydı. Hem birey olarak, nefis olarak, hem de devlet toplum gücü olarak. O kadar ki men eşeddü minna kuvve diyecek kadar güçlülerdi. Bizden daha güçlü kuvvetli kim var diyecek kadar. Ve işte Hud Aleyhisselam onlara tekrar bu güç ve kuvveti hatırlattı. Rabbinize yönelin, istiğfar edin, af dileyin. Allah sizi bağışlayacak ve sizin gücünüze güç, kuvvet, kuvvetinize de kuvvet katacak dedi. Ve la tetevelle mücrimin. Mücrimler olarak Allah'a dönmeyin. Allah'a günahkarlar olarak dönmeyin, Müslümanlar olarak girin. Sure Hud ayet 53. Kalu, dediler ki ya Hud, ey Hud, maci tenabi beyinetin, bize delil falan getirmedin. Bize kanıt getirmedin, ayet getirmedin. Böyle peygamberlik mi olur? Ne bilelim biz senin peygamber olduğunu. Hasbinallah. Bu insanlar, bu insanlar. Ve ma nahnu bitariki alihetina an kavlike. Senin sözünden dolayı biz ilahlarımızı terk edecek değiliz.
Bizim dinimiz, sistemimiz, gücümüz, kuvvetimiz yerinde. Senin bir sözünle gelin Allah'a tapının, Allah'a ibadet edin, Allah'tan başka ilahınız yok. İstiğfar edin, tevbe edin, ben ücret istemiyorum gibi ne bunlar? Biz dinimizi terk etmeyiz, ilahlarımızı terk etmeyiz. Ve ma nahnu leke bi müminin, ve biz sana da iman edenlerden olmayız. İman edeceklerden değiliz. Ve Hud Aleyhisselam'a, Hud Aleyhisselam'ın kavmi olan Ad'ın ileri gelenlerinin sözleri devam ediyor. Onun cevabı gelecek ve sonucu göreceğiz. Sonra diğer peygamberler, diğer topluluklar Hud suresinde inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.